Selam. Şimdi videoya başlamadan önce bilmiyorum bir şey fark ettiniz mi ama saçlarımı kestim. O kadar üzgünüm ki anlatıyorum bakın 2 dakikada videoya başlamadan önce hemen anlatayım olayı. Gerizekalılığımı bir dinleyin. Ben saçımın uçlarını kestirmek istiyordum. Kuaföre gidecektim onun için normalde. Geçen gün dedim ki aman dedim kim dedim kuaföre gidecek de uğraşacak da ne gerek var, ben dedim kendim de yaparım. Ne olacak ki yani, yaparım. Sonra saçımı yana ayırdım. Sonra diğer tarafa kestim ama ya bu tarafı keserken anlamıyorum, büyü mü yapıldı bana, bir şey mi oldu, basiretimi bağlandı. Bir anda böyle sanki uyandım. Böyle saçımı kesmişim, bu tarafı da kesmişim ama nasıl kesmişim? Bak buraya kadar kesmişim alt kısmını. Kat olarak da yarısını alıp da şuradan kesmişim. Yani yarısı şu tarafta, diğer yarısı bu tarafta. Hani bir yarım saat falan ne yapacağıma dair hiçbir fikrim <laughs> yoktu. Hani böyle kaldım yani. Sürekli diyorum ki ya diyorum evden çıkmıyorum aslında. Saçımı kesmesem. Aklıma neler neler geldi dedim peruk mu taksam? Saçımı boyadığım videoda şey demiştim ben saçımı kestirmek istiyorum falan diye. Yalan söylüyormuşum. Saçımı kestirdikten <laughs> sonra fark ettim bunu. Yani çok geç fark ettim. Neyse biberiye yağı aldım. <laughs> 3-4 gündür ağlaya ağlaya yattığım için bunu aldım. Yani bakalım. Şimdi videoya geçelim. Hangi çizgi film karakterleriyle manit olurum? Aslında olay tam manit de değil. Hani bu flört dönemi bilmem ne falan. Ben nefret ederim flört döneminden, flört etmekten. Edemem, sevmem. Hani bazı insanlar böyle şey yapar. Aman işte flört edeyim, biraz eğleneyim, takılayım falan. Ben daha çok geriliyorum flört etme döneminde. Hani takılma tamam ama yani flört ya illa mesajlaşacağız seninle yani. Hiç sevmem. Yürü git. Mesaj falan yok. O kadar ben değil ki. Anlatamıyorum insanlara. Hani diyorlar ki sen niye, niye senin sevgilin yok ya, sen güzel kızsın aslında. Güzel olmak değil olay. Karakterim çirkin. Anladınız mı? Flört etmek bile bana uğraştırıcı bir şey gibi geliyor. Ama burada şimdi çizgi film karakterlerinden bahsettiğimiz için o kadar böyle düşünmeme gerek yok yani. İlk önce listemi sıralayayım. Mükemmel bir ilişki yaşanır. Adı üstünde mükemmel bir ilişki yaşarsınız. Sağlıklı bir ilişki olur. Toksik olmasa da mantıklı bir ilişki olmaz. Şimdi bazı ilişkiler toksik olmasa da mantıklı değildir. Yani arada kimya yoktur, çekim yoktur, uyuşmazsınız. I can fix him. Hayır. Yapamazsınız bu arada. Ya ben bunu düzeltirim ya ben bunu adam ederim diye başladığınız ilişkilerden bahsediyorum. Bu flört dönemindeyken sana şöyle aşığım, sana böyle aşığım, senin için şunu yaparım, bunu yaparım dedikten sonra hop bir anda sizi terk edip gidiyor. O tarz onu yapacağını düşündüğüm karakterleri koyacağım. Uzak dur, adı üstünde uzak dur. Şimdi başlıyoruz. Kim Possible'la başlıyoruz. Evet, hepimiz Kim Possible'a aşığız. Evet, hepimiz onun için ölürüz. Ama şimdi şöyle düşünün. Siz bu kişiyle bir ilişkiye başlayacaksınız. Bu kızın size verecek zamanı yok. İşkolik çünkü. Atıyorum bir planınız var, bir şeyiniz var. Hop bir anda diyecek ki ah böyle bir görev var. Sizi orada bırakıp gider. Toksik olmasa da mantıklı bir ilişki olmaz. Şimdi ikinci sırada Peter Griffin. Yani diziyi izliyorsanız berbat bir adam olduğunu biliyorsunuz. Berbat bir eş, berbat bir baba, berbat bir arkadaş. Uzak dur kesinlikle. Zaten erkek olarak da bir Şey yok yani, bir numarası yok. Scooby-Doo Shaggy. İlk çektiğim çizgi film videosu söylemiştim ben buna aşıktım diye. Hatta hala tipim aşağı yukarı bu tarz erkekler. <laughs> Şimdi Shaggy, yani bu çocuğun uyuşturucu kullanmadığına emin miyiz? Hayır. Allah bilir bütün görevlerde de kafası iyiydi. Yani ben bunu hani bu konuda güvenemiyorum ama tabii hani çizgi film olduğu için hani bu tür özellikleri yok diye düşünüyoruz. Aslında fena bir ilişki olmaz <laughs> ama gerçekten çok sabırlı olmanız gerekir. Görevlere gidecek, şey yapacak, siz gecenin bir vakti bekleyeceksiniz evde ki Shaggy gelsin yani. Bekle ki gelsin. Bilmiyorum yani bir şey var böyle hani güzel sağlıklı bir ilişki olmaz. Scooby-Doo Fred. Ben bu zaten sevmediğimi daha önce de söyledim. Ki kendisi zaten böyle şey tarzı erkeklerden. Çapkın, işte aman daldan dala atlayayım, bütün kızların kalbini kırayım, umurumda da değil falan tarzı erkeklerden. Yani uzak dur. Ki Daphne gerçekten uzak duramadı. Yani onun en büyük kusuru bence bu çocuğa aşık olması. Hatta onu yapayım şimdi. Kesinlikle kusursuz bir karakter. Ama dediğim gibi Fred'e aşık. Sizi ne kadar sever? Yani ilişkiye kendisini verebilir mi bilmiyorum ama belki de düzeltebilirim diye düşünüyorum. Belki düzeltilir ya. Belki kendime aşık ederim. Belki beni sever. Belki Fred'i öldürürüz beraber ve mutlu yaşarız yani. Bilmiyorum, olabilir. Temel Reis. Yani Temel Reis aslında çok hatırlamıyorum ben. Temel Reis yani izlediğimi hatırlıyorum. Bayağı da seviyordum ama yani Temel Reis'e dair hiçbir şey hatırlamıyorum. Sadece ıspanak yiyordu. Kasları çıkıyordu. Şimdi bir de bu arada cebinden ot çıkarıp kullanan bir insan da ne kadar sağlıklı arkadaşlar bilmiyorum. Bunun altında gerçekten bir şey yatıyor muydu? Yoksa ben mi kuruntu yapıyorum, ben mi fazla düşünüyorum bilmiyorum. Ama yani şimdi pek de güvenilmez. Safinaz için çok çaba sarf etti. Çok şey yaptı. Ben severim böyle benim için sürekli uğraşan erkekleri. Biraz egoistim bu konuda. Belki daha önce hiç ilgi almadığım içindir. Bilmiyorum. Her neyse bence bununla güzel bir ilişki yaşanır ya. Mükemmel bir ilişki olmasa böyle toksik bir ilişki olacağını sanmıyorum. Ama hani olur yani. Gerçi benim tipim değil. Hiç değil hem de. Yani büyük ihtimal ben ondan uzak dururdum. Yani hiç çaba sarf etmezdim bile. Hiç şey yapmazdım. Aa, Temel Reis ne kadar tatlı. Hani bana da iş atıyor falan demezdim herhalde. Büyük ihtimalle uzak dururdum ondan. Diyelim etkilendim. Fena bir ilişki olmaz ya, sanmıyorum. Evet, Johnny Bravo. Yani tabii ki de uzak duruyoruz. Televizyon tarihinde bakın, sadece çizgi film tarihinde de demiyorum. Televizyon tarihinde bu kadar abaza bir karakter daha gelmedi. Yani bu zirve. Üstelik buna çizgi film diye çocuklara izlettiler falan. O da ayrı bir tuhaf bir şey. Bu adamın adı neydi ya? Doofenshmirtz müydü neydi? Ne her ne zıkkımsa Phineas ve Ferb'deki kötü adam. Şimdi bu kötü adam. Evet. Kötü karakter. Kötü adam. Berbat bir insan. Büyük ihtimalle kötü bir eşti de. Ama iyi bir baba. Ama şimdi iyi bir baba diye de ne yapayım yani? Evleneyim, çocuk mu yapayım? Kötü bir adam işte. Ornitorenk'le bile anlaşamıyor yani. Ağzını açmayan hayvan. Yani şimdi zeki de bir şey istiyorsun falan. Bir şey icat et, şunu yap falan. Yapar aslında. Bu konuda iyi. Ama yani şimdi ne gerek var? <sighs> Şirin Baba. Şirin Baba'yı ekledim.
<clears throat> Şirin Baba'yı niye ekledim bilmiyorum. Ama şunu söyleyeceğim. Bu adam beni çok korkutuyor. Zaten şu an düşününce biraz pedofili vibe veriyor bir tık. Ben bundan uzak dururum. Hatta gerekirse polise de şikayet ederim. Zaten listeye niye ekledim bilmiyorum. Yaşlı adam dede. BoJack Horseman. <laughs> Böyle erkekler yani tabii ki de uzak dur derim. Uzak durmamız lazım. Çünkü yani iyi bir insan da değil. İyi bir sevgili asla olamaz. Ya o konuda bir şeyim yok açıkçası. Direkt uzak dur derim. Ama şimdi düşünüyorum biraz da böyle şey bir erkek. Ağzı laf yapıyor, anladın mı? Yani yapamasa bile büyük ihtimalle görsem etkilenirim herhalde. Derim bir hadi başlayalım lan, belki düzeltirim. Ama düzeltemeyiz. Böyle erkekler düzeltilmez, hatta kalbimizi kırar. Yine de ben biliyorum ki bu adam gerçek olsaydı ben bundan etkilenirdim. Bunun çekimine kapılırdım, sürüklenirdim, giderdim. Kendim de biliyorum, ne bok olduğumu da biliyorum, bu adamı da biliyorum. O yüzden bu yani olan bu. Şimdi bu karakter büyük ihtimalle çoğunuz mükemmel bir ilişki yaşanıra koymayı bekliyorsunuz. Ama şimdi anlatıyorum size. Bu adam kim gibi biliyor musunuz? Leonardo DiCaprio. Kimden boşanırsa ondan daha genç birine gidiyor. Daha genç. Sürekli en gencini buluyor. Genç takıntısı var. Bu iyi bir şey değil. Hani tamam yaş önemli değil. İnsanlara aşık olabilir. 20'li yaşlarındaki bir insan yetişkindir sonuçta. Onu demiyorum. Ama 40-50 yaşlarındaki bir insanın böyle bir takıntısı var. Sadece genç kız. Bu sıkıntı işte. Bir kere öyle bir özelliği varken tabii ki de benden hoşlanır. Çünkü 22 yaşında bir çıtırım. Karakterimiz Diane'le de çok benziyor zaten. Etkilerim de onu bir şekilde. Ama bu adam Diane mesela ne zaman bir şey istese hep tam tersini yapıyordu. Hani bunu iyilik adı altında yapıyordu. Hani Diane'ı düşündüğü için yapıyordu, şey yapıyordu. Ama hayırsa hayır kardeşim. Kız ona hayır dediyse hayırdır yani. Ve ben de böyle insanlara asla katlanamam. Neyse yani sonuçta köpek sadıktır en azından. Sadık olur. Bunu biliyorum yani. Belki I can fix him. Nasıl biliyor musunuz? Toksik olmasa da mantıklı bir ilişki olmaz. Çünkü beni çok delirtir. Evet, Shrek. Shrek çamurdan çamura atlıyor. Yalnız başına takılıyor. Kimse onu sevmiyor. O da kimseyi sevmiyor. Kötü bir hayatı var. Ama mesela bir aile kurduğu zaman, sevdiği bir kadınla birlikte olduğu zaman, çocukları olduğu zaman ne yaptı? Gitti çamurlu dönemlerini özledi. Erkekler işte böyledir arkadaşlar. Bilmiyorum, belki düzeltebilirim. Zaten Fiona da onu düzeltti. Ama şimdi ben de Fiona değilim. Fiona da çok çaba sarf etti. Yani kız güzelliğinden vazgeçti. Şimdi ben onu yapamam. <laughs> Evet, Rick and Morty'deki Rick. Kesinlikle uzak duruyoruz. Ama şimdi çok fazla da sevgilisi flörtü falan oldu bunun. Şimdi belki de bir numarası vardır yani. Ama hani bence uzak durun. Liste bitti. Şu an bakıyorum da gerçekten sadece Temel Reis'i mükemmel bir ilişki yaşanıra koymuşum. Düşününce aslında onunla ilişki falan da yaşamak istemem yani. Ama en çok etkilendiğim karakterleri toksik olmasa da mantıklı bir ilişki olamaz kısmına koymuşum. Bu bir tık beni üzdü. Güzel bir ilişki olmayacağını fark etmişim <laughs> yani. Hani ben de biliyorum bunu. Bu kadardı. Şu an büyük ihtimalle yemek yiyorsunuzdur. O yüzden afiyet olsun. Yemiyorsanız da yediğiniz zaman afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İlk defa videonun sonu var ama. <laughs> Ne oluyor? Büyüyor muyum? Ne yapıyorum? İşte yeni yaşımın getirdiği şeyler arkadaşlar. Görüyorsunuz. 22 yaşta bu tür şeyler getiriyormuş. İnsan gibi video kapatmayı öğretiyormuş. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Mua.